Sevgili seyirciler, koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında sokağa çıkma yasağının esnetilmesinin ardından 0-18 yaş grubundaki çocuklar ve gençler çarşamba günü üçüncü kez dışarıya çıktı.
Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında sokağa çıkma yasağının esnetilmesinin ardından 0-18 yaş grubundaki çocuklar ve gençler çarşamba günü üçüncü kez dışarı çıktı. Saat 14'ten itibaren dışarı çıkan çocuklar ve gençler zamanlarını genellikle park ve bahçelerde geçirdi. Aileleriyle dışarı çıkan çocuklar marketlerde alışveriş yaptı, aileleriyle parkta dinlendi, berber ve kuaförlere akın etti. Ailesi eşliğinde dışarıda olmanın mutluluğunu yaşayan çocukların keyifleri ise görülmeye değerdi. Evde çocuklarının sıkıldığını belirten aileler de sokağa çıkma iznini dört gözle beklediklerini ifade ettiler.
Dışarıda geziyoruz. Oyun oynayacağız, gezeceğiz, yiyeceğiz, eğleneceğiz.
Dışarıda arkadaşlarla dolaşıyoruz, yürüyüş yapıyoruz öyle. Sınava LGS'ye hazırlanıyorum, bir ders çalıştım. Ders çalışmak dışında biraz bahçede durdum, başka bir şey yapmadım.
Buraya bir şeyler almak için.
Ne alacaksın?
Bilmiyorum şu an ama. Evde oyun oynuyorum, dedemi özledim. Şimdi biz kitap okuyoruz böyle. Mesela oyun oynuyoruz falan.
Evde çok sıkılıyorum.
İşte televizyon izliyoruz.
Eylül, evde çok sıkılıyorum.
Sonra da arkadaşlarımızı
En çok kimi özledin?
En çok
Öğretmenim.
popüler
Öğretmen.
öğretmen.